Efendim Dost T V ekranlarından ve Dost F M frekansından, radyolarınızdan bizleri dinlediğiniz ve izlediğiniz Katre programına hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti, lütuf ve keremi üzerinize ve üzerimize olsun. Alemlerin Rabbine hamd ederek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a kainatın zerratı ve onların mürekkebatı adedince salatu selam getirerek bugün de sohbetimize başlıyoruz ve tahiyyeyi okuyacağız bugün yine. Tahiyye namazda, teşehhütte okuduğumuz mübarek kelamın ismidir. Et-tahiyyatu olarak biliriz. Et-tahiyyatül mübarekatu salavatut tayyibatu lillah ila ahir. Bu okuduğumuz kelamın bir kavle göre okunuş şekli böyle. Bu kelamın manası üzerine ve neden namazda okunduğu suali üzerine yazılmış bahsi okuyoruz. altıncı Şua, Şualar kitabında çok değerli ve önemli bir sır dersidir. Tahiyyenin sırları burada açılıyor. Bu altıncı Şua ile beraber özellikle on beşinci Şua'ya da bakmanızı tavsiye ederim ben. Kitap üzerinden okuma yapan sevgili dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz için bu tavsiyemizi de yapmış olalım. Benzer izah, benzer ifadelerle, belki de neredeyse aynısı diyebileceğimiz kadar benzer ifadelerle Fatiha tefsiri olarak da okuduğumuz tevhid derslerinden El Hüccetü Zehra on beşinci Şua'da da okunabilir. Şimdi biz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç gecesinde okuduğu, özür dilerim söylediği, Rabbimizin ona karşılık verdiği ve Cebrail Aleyhisselam'ın da şahitlikte bulunduğu konuşmayı, bu üçlü mükalemeyi, kutsi konuşmayı neden namazda otururken okuyoruz? Neden okumamız isteniyor? Bu sorunun cevabı olarak yazılmış parçada şöyle bir özet yapalım. Peygamberimiz selam yerinde, Miraç gecesinde, Kab-ı Kavseyn makamında huzur-u ilahi ile müşerref olduğunda dedi ki: Ettehiyyatül mübarekatüs salavatut tayyibatu lillah ila ahir. Kainatın hülasası olan hayat, hayatın hülasası olan mübarekat, yani tohumlar, çekirdekler, daneler, yumurtalar ve onların da daha üst bir mertebesi olan ziruh, onların Salavat ile ifadesi ve sonra kamil insanların ve melaike-i mukarrebinin hususi ibadetleri tayyibat. İşte bu dört kelimede kainat toplanmış. Hayat, onun başlangıcı ve özü olan tohumlar, çekirdekler, daneler ve yumurtalar ki onlar mübarektir, bereketlendirilmiş. Bir haşhaş kapsülünde kaç tane tohum var? Bir balığın karnından bir milyon yumurta çıkarıyor Rabbimiz. Bir insanın ya da hayvanın bir damla suyunda belki milyonlarca sperm yaratıyor. Yani onunla insanları ve hayvanları halk ediyor. İşte bu mübarekler ve onların bir meyvesi olan ziruh, yani hayatın bir meyvesi olan ziruh, daha yüksek bir mertebe, hayat mertebesi ve onun üzerinde de tayyibat olarak zikredilen kamil insanların ve melaike-i mukarrebinin nurani ve yüksek ibadetleri. Evet, işte bütün bunları dört kelimede cem edip toplayıp Rabbine külli bir niyetle, hadsiz bir itikat ile arz etti Peygamberimiz. Selam yerinde bunları söyledi. Peki karşılığında Cenab-ı Hak kulunu ve elçisini nasıl karşıladı? Bakınız işte tahiyyenin de ikinci kısmı bu. Cenab-ı Hakk'ın hitabıdır. Şöyle geliyor. Hem nasıl ki o gecede Cenab-ı Hak tarafından Esselamu aleyke ya eyyühen nebi demesi. Evet. Rabbimiz kulunu ve elçisini tahiyyesini bitirdikten sonra, yani Ettehiyyatül mübarekatü salavatü tayyibatu lillah dedikten sonra böyle karşıladı, selamladı. Allah kulunu ve elçisini selamladı. Kendisi selam olan Rabbimiz selamı kuluna ihsan etti. O gecede Cenab-ı Hak böyle dedi. Böyle hitap etti kuluna ve elçisine. Bununla ne yapmak dersini aldık biz? Ne dersi aldık? İstikbalde yüzer milyon insanların her biri her gün hiç olmazsa on defa Esselamu aleyke ya eyyühen nebi demelerini amirane işar eder. Evet, sadece farzları toplasak, farzlardaki okuyuşlarımızı toplasak hiç olmazsa on defa selamlamış oluyoruz Peygamberimizi bu şekilde. Hiç olmazsa yüz milyonlarca insan her gün hiç olmazsa on defa böyle desinler. Bunu amirane işar ediyor. Yani istiyor Rabbimiz, emrediyor.
Bu suretle haber verip bildiriyor. Biz Cenab-ı Hakk'ın kulunu ve elçisini selamlamasından dolayı onun kulunu ve elçisini selamlamakla muvazzafız. Hiç olmasa günde on defa. Esselamu aleyke ya eyyühen nebi dememiz lazım. Selam olsun sana ey Allah'ın elçisi, ey peygamber dememiz lazım. Burada bizim demek ki günde hiç olmasa on defa peygamberimizi selamlamamız istenirken ayrıca bir şey daha isteniyor. Ve o selam-ı ilahi o kelimeye geniş bir nur ve yüksek bir mana verir. Öyle de Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın o selama mukabil Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin demesi karşılık olarak da Peygamberimiz selamı Cenab-ı Hakk'a iade değil ve aleyküm selam denmez çünkü Rabbimize. Esselamu aleyna, çünkü selam ihsandır. Rabbimiz ihsan buyurdu. Selamı ihsan etti. Onu üzerine alıp Esselamu aleyna üzerimize ve ala ibadillahi salihin ve Allah'ın salih kulları üzerine almış oldu. Böyle dedi. Peygamberimiz aslında burada bir dua ve temennide bulundu. Selam-ı ilahiyi temsil eden İslamiyet'e umum ümmetinin ve ümmetinin salihlerinin mazhar olmasını istedi. Onların İslam hakikatine ermesini istedi. İslam yani silm, yani barış, selamet, yani doğruluk, istikamet, ihlas gibi bütün manaları içinde bulunduran o kutsi hakikate mazhar olmalarını istedi. İslam ne ise işte ona mazhariyeti istedi Peygamberimiz. Ümmetim ona mazhar olsun dedi. İnnet dine indallahil İslam. Allah katında din yalnız İslam'dır denilirken ne kastediliyorsa Rabbimiz gerçek kabul ettiği ahkamın ne olduğunu ve ferman ettiği sahih ahkamın ne olduğunu İslamiyetle bildirdiğine göre ümmetinin işte o sıhhatte olmasını, o selamette olmasını Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam rahmet ilahiyeden istemiş. Üzerimize olsun ve Allah'ın salih kulları üzerine diyerek bütün salihler üzerine de selamı yaymış, aksettirmiş. Ama önce selam kime verildi? Dikkat edelim. Esselamu aleyke ya eyyühen nebi. Selam olsun sana ey peygamber buyurdu Rabbimiz.
O elçi de karşılık olarak üzerimize dedi. Üzerime demedi. Esselamu aleyna dedi. Ne kadar kutsi bir mana daha var burada. Peygamberimiz hep ümmetini düşündü. Ve ümmetini unutmadı. Onu Miraç'ta, o kutsi gecede, o yükselişte, o Sidretül Münteha'da, o Kab-ı Kavseyn makamında dahi ümmetini unutmadığını gösterdi. Ümmeti için gittiğini gösterdi. Ne kadar bizim şefkatli bir peygamberimiz var. Bizi ne kadar çok düşünüyor. Bizim akıbetimiz hakkında ne kadar endişe ediyor. Rabbimizden bizim için ne kadar kurtuluş diliyor. Ey şefkatli Nebi, ey refetli, ey şefkatli Resul, ey refetli Nebi. Hani lekad ca'ekum resulun min enfusikum aziz aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim. Müminler için çok rauf ve rahim olan peygamber. Evet, Allah katında çok rauf ve rahim olarak ümmetinin kurtuluşunu diliyor. Ümmetinin selametini diliyor, kurtuluşunu diliyor. Burada o kutsi mana yeniden tezahür etmiş. Peygamberimiz daha doğduğu anda hem mübarek validesinin hem de orada bulunanların şehadetiyle ümmeti, ümmeti demiş. İki defa ümmetinin akıbetini dilemiş. Ve hem ümmetinin dünyasını hem ahiretini selamette olmasını dilemiş. Hem Miraç gecesinde dilemiş selametini, hem ahirete giderken dilemiş. Ümmeti, ümmeti sırrı mahşerde yine nebiler bile nefsi nefsi dedikleri bir zamanda, bir makamda yalnız o ümmeti ümmeti demek şerefine ermiş. O Rauf ve Rahim peygamber işte burada da selamı kendi üzerine değil sadece bütün ümmetinin üzerine ve Allah'ın salih kulları üzerine inikas ettirdi, aksettirdi, yansıttı ve selam-ı ilahiyi temsil eden Allah'ın selamının yeryüzündeki tezahürü İslamiyettir. Allah kulları hakkında barış, selamet ve kurtuluş diler. İşte onun bir tem, onun mümessili İslamiyettir. Allah kurtulmamızı İslamiyetle sağlıyor.
İşte ona mazhar olmasını dilemiş. Gerçek kurtuluşa vesile ve medar olan İslamiyet nimetini ümmeti için istemiş. Doğru İslamiyet'e mazhar olmasını istemiş aslında. Risale-i Nur'da geçen bir tabirle. Doğru İslamiyet. İslam diye bilinen yanlışlıklar değil. Allah İslam olarak neyi murad etmişse o, ona mazhar olmasını dilemiş. Ümmetinin gerçekten Müslüman olmasını dilemiş. Hakiki Müslüman olmasını dilemiş. Ve İslamiyet'in umumi bir şiarı olan müminler ortasındaki Esselamu aleyke ve aleykesselam umum ümmet demesini raciyane, daiyane Halık'ından istediğini ifade ve ihtar eder. Yaratıcısından bir şey daha istemiş bunu derken. Esselamu aleyke ya eyyühen nebi hitabına karşılık aleyna ve ala ibadillahi salihin demekle selam için diyor ki ümmetim ne olur böyle desin. Rica etmiş. Ümmetinden rica, Rabbinden dua etmiş. Rabbine dua etmiş ki bizden Peygamberimiz istiyor. Rabbinden de bizim bunu demek mazhariyetine ermemizi diliyor. Rabbimiz bize dedirsin. Selamı verdirsin ve selamı aldırsın. Selam vermek ve almak da bir mazhariyettir. İslamiyet'e mazhariyetimizin bir şiarıdır. Müslümanlık şiarlarından biri, şeair dediğimiz, bir insanın Müslüman olduğunu gösteren belirtilerden, alametlerden biri selam vermesi ve selamı almasıdır. Takliden gayrimüslimlerin hürmeten, takliden medeni icaplar gereği vermeleri değil. Bir toplulukta insanlar birbirini Esselamu aleyke, aleyke ve aleykesselam diye karşılıyor ve uğurluyorsa o zaman onlar Müslümandır deriz. Çünkü gayrimüslimler kendi aralarında öyle konuşmuyorlar. Müslümana böyle diyebilirler bazen takliden. O onları Müslüman yapmaz. İslam şiarı denilmesine engel değil demek istediğim bu. Müslümanlar birbirleriyle böyle konuşurlar. Esselamu aleyke ve aleykesselam. Hatta selamı yayın emri de buradan işte zaten münasebetlidir. Burayla münasebetlidir. İslam olun demektir. Selam üzerinize olsun. Yani Allah'ın dilediği kurtuluşa ve Allah'ın sizin için takdir ettiği kurtuluşa erin demektir. Bu bir duadır. Esselamu aleyke ve aleykesselam. Fesubhanallah. Selamda cimrilik eden aslında bu talebi yapmamış olur. Selameti dilememiş olur yani. Kurtuluşu dilememiş olur. Fesubhanallah.
Ne kadar büyük bir mahrumiyettir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın selam hakkında gelen çok kıymetli ve kuvvetli, şiddetli emirleri var, tavsiyeleri var. Vasiyetidir. Aranızda selamı yayın buyuruyor. Peki bilmana bir de size selam vermeden bir şey sorana cevap vermeme hakkınız vardır mesela. Müslüman olduğu halde söze başlarken selamı unutana selamünaleyküm diyerek hatırlatılsa güzel olur. İlk söze başlarken alo selamünaleyküm demek mesela, telefon iletişimi yüz yüze iletişimin önüne geçti de onun için söylüyorum. Veya S M S ile iletişim yüz yüze iletişimin önüne geçmiş. Günde yüzlerce S M S çekiliyor çünkü insanlar konuşmak yerine bazen de yazışıyorlar, mailler ya da kuş dilleriyle konuşuyorlar. Twitter'larla yani. E peki bu kelam sırasında selam başa alınmalı mı? Evet alınmalı, işte onu söylüyor. Esselamu aleyke ve aleykesselam umum ümmet demesini rica etmiş Peygamberimiz. Rabbinden rica ediyor, ümmetinden rica ediyor. Daha iyane istiyor, yani dua ediyor. Ne olur böyle desinler diye. Halık'ından istiyor. Ümmetine emir, Rabbinden rica ve dua. Rabbine dua. Ve o sohbette hissedar olan biri daha var. Üçüncü bir zat. Onu da biz kelamıyla taattür ediyoruz. Sözüyle taattür ediyoruz. Okuduğumuz tahiyye içerisinde. Onu da biraz sonra inşallah okuyalım. Katreyi kısaca bir aralayalım. Devam edeceğiz.